Tamam tamam. Oo.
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 Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur sevku safası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, on sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gece Muhammed'e çalıptan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e çalamdan geldi Burak. Seni Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak'ı. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak'ı. Nurdan yedi hillatı, gözü cevher yüzü ak, gözü cevher yüzü ak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Hoş geldiniz. Yok, oynatmayın, oldukları yerde çekerler. Hoş geldiniz. Ramazanınız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Annesi mi çekmek istiyor? Ver sen. Hoş geldin. Al abi. Gel abi. Evet, hoş geldin. Ramazanınız mübarek olsun. Hoş geldin. Nasılsın? Mont yok mu üstünde ya? Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Ramazanınız mübarek olsun. Hoş geldiniz, Allah kabul etsin. Hadi beraber, hadi bak. Hadi bak. Hadi bak, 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 hadi bak bakayım. Hadi bak. Ters bakayım, ters. Bildim bildim konuşuyor.
Valimizin
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi ya. Ramazanınız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim eksik olmayın.
Allah
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ramazanınız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldin abi. Hoş geldin. Hoş geldin.
Zehra tanıyor musun? Zehra diyor ki bana niye bakıyorsun?
Bunlar bana ait yerler değil, bakanlığa ait yerler.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Duydum başkanım, duydum başkanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Görmek için ben bana müsaade. Burada da bir arkadaşımız gelmiş. Evet. Nasılsın? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sen hoş geldin. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efendim, hoş geldin.
Başkanım Rize'ye gidiyorum.
Ayrılırken son iftar soframızı kurduğumuzu bilmeden ayrıldık ve araya iki sene girdi. Nihayet bu sene yeniden Ramazan sofralarımızda bir araya geldik. Sokak iftarımıza kavuşmanın mutluluğunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Ve doya doya söylüyoruz ki şükür kavuşturana. Bu akşam bizleri yalnız bırakmayan AK Parti İl Başkan Yardımcımıza, AK Parti ilçe başkanımıza, meclis üyelerimize, mahalle muhtarlarımıza, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcilerine ve özellikle siz güzel hemşehrilerimize teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz.
Çok değerli AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımız, değerli yol arkadaşlarımız, İl Yönetim Kurulu üyemiz, güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce arkadaşımızın da söylediği gibi iki yıl aradan sonra yan yana, omuz omuza birlikte bir sofrayı paylaşmak gerçekten çok güzel bir duygu. Bunun için her gün Allah'a sonsuz şükürler içindeyiz. Ramazan ayının yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz.
Şimdiden Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Geldiniz, soframızı şenlendirdiniz. Hepinizin, her birerinizin ayağı inşallah gibi hepiniz size destek olmak için arkadaşlarımızla beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bu benden önce olduğu gibi bizim dönemimizde de gerçekten Zeytinburnu'nda yeni açılımlarla beraber büyük hizmetlere hep birlikte imza attık. Bu çıtayı daha da yukarıya çıkarmaya kararlıyız. Bunu hep birlikte başaracağız. Ben bu iftar soframızı paylaştığınız için, geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah eksikliğinizi göstermesin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Allah kabul etsin.
Akşamlar diliyorum. Güzel bir e, ortamda Zeytinburnu'nda Zeytinburnu Belediye Başkanımızın e, organizemizle birlikte olduğumuz AK Parti yerelde siyasi insanı aldı. Dolayısıyla olan bir birlikteliği yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla biliyorsunuz hiçbir partinin tüzüğünde olmayan engelli koordinasyon merkezimiz var. Nedir bu? seksen bir ilde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla kurulmuş bir ekip ve bir sistem üzerinde seksen bir ilde, İstanbul'da da şöyle ki İstanbul'da da engelli koordinasyon merkezimiz var ve İstanbul'un otuz dokuz ilçesi dokuz yüz altmış dört mahallesinde toplamda bin kişilik bir ekiple bizler, siz, siz değerli kardeşlerimiz, siz engelli kardeşlerimizin her zaman yanındayız. Her zaman bir telefon uzaklığındayız. Bunun birçoğunu da demin Nurşen Başkanımla burada gezerken herkes sanki bir ünsiyet geliştirmiş. Oradan da gördüğüm ve mutlu oldum. Tabii burada demin arkadaşları gezerken bir teşekkürüm daha var. Şu babası dedi ki, ya dedi bir AKDEM böyle bir şey oldu.
İnsan üşenmez. Sürekli düzenli olarak dedi, gelip bizi evden alıyorlar. Kızım orada, evet orada beyefendi. Evet dedi ki bizi hiç mi bıkmadan bizi evden alıp e, merkeze getiriyorlar. Kızım orada eğit-, işte yüzme ve diğer eğitimleri alıyor. Yani bir duygusunu dile getirdi. Çok kıymetliydi. Gezdiğim çok yerde Akdem'i duydum. İşte AK Parti belediyeciliği bu diyorum. İnsan odaklı. Ben de hepinizi bir arada gördüğüm için çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ramazan'ın yirmi beşinci günü bir bereketi beraber paylaşıyoruz. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Alena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Ölenlere rahmet, haneye bereket, nasibi devlet, nasibi cennetil Fatiha.